Ezgi Hanım merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz, biz de iyiyiz. Güzel film, yakın arkadaşlarınızın çıkarmış olduğu. Neler söyleyeceksiniz filmle ilgili?
Evet, hepsi çok yakın arkadaşlarım. Valla ben projenin başından beri her şeyine hakim bir arkadaşlarıyım.
Hı hı. Hı hı.
Süreci çok iyi biliyorum.
Hı hı.
Ve çok heyecanlıyım çünkü senaryosunda okuduğum bir iş Hazine.
Hı hı.
Ve hepsi de oyuncu olarak <laughs> çok heyecanla takip ettiğim insanlar oldukları için yaptıkları işi görmek için burada olmak istedim ben de, yanlarında olmak istedim.
Değil mi? Hı hı.
Öyle yani.
Büyük övgüler de geldi daha demin de. Arka taraftan aman Allah'ım şu güzelliğe bak diye.
Ay <laughs> teşekkür ederim.
<laughs>
Çok teşekkür ederim valla.
Hı hı.
Sağ olun.
Siz neler yapıyorsunuz peki, nasıl gidiyor? Bugün de doğum günü hatta Mustafa Bey'in de bir yandan.
İyi valla. Evet, aynen aynen. Evet.
Doğum günü kutlamasına da aslında buradayız mı oluyor? Yoksa buradan sonra sürpriz bir doğum günü kutlaması var mı?
Buradan sonra hep birlikte bize gideceğiz. <laughs> Yani buraya geldik.
Hı hı.
Ondan sonracığıma böyle yani.
Hop. Nasıl geçti peki doğum günü kutlaması? Özel hediyeler oldu mu? Birazcık magazine girdim ama o kadar olsun.
Birazcık mı?
Çok <laughs> çok az da olsa.
<laughs> Daha fazlası ne olabilir ki? <laughs> Buyurun yan yana devam edelim. <laughs> Yani evet.
Özel hediyeleri de sormayalım o zaman. Antalya'ya dönmek istiyorum. Film festivali nasıl geçti konuşamadık sizle.
Evet, çok güzel geçti.
Hı hı.
Çok güzel kısa filmler izledik biz orada.
Hı hı.
Yani uzun metrajları izledik ama jüri olarak çok iyi işler izledik.
Jüri olarak.
Çok heyecanlandık.
Hı hı.
Hepsini de anmaya çalıştık elimizden geldiğince. Umarım bir an önce ne istiyorlarsa uzun, kısa, orta metraj filmlerini izleriz yönetmenlerimizin diye.
Hı hı.
Bayağı keyifli geçti bizim açımızdan da.
Hı hı. Orada da bir kıyafet giydiniz aslında, bir anda gündem konusu oldu.
Evet.
Hatta bir sosyal medya fenomeni de bununla ilgili bir çalışma yaptı.
Ha, Tansu, evet, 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 evet.
Evet. Nasıl buldunuz peki o çalışmayı?
Çok beğendim.
Hı hı.
Çıkartırken yardımcı olabileceğimi <laughs> söyledim.
<laughs>
Yani her zaman yaptığı eğlenceli şeyleri yapmıştı yine.
Hı hı.
Tatlıydı bence çok.
Siz mi seçtiniz yoksa stilistiniz mi sizin bunu giymenizi söyledi? Biz onu çok merak ettik.
Stilistim.
<laughs>
<laughs> Sağ olsun Züleyha Kuru yaptı elbisemi.
Hı hı.
Ve çok keyifle giydim ben de. Çok hoşuma gitti.
Hı hı. Hı hı.
Çok içime sindi.
Hı hı.
Öyle yani.
Bir yandan da tabii ki de Erşan Kuneri'ye dönmemek olmaz. İnanılmaz derecede beğenildi, sevildi ve devamının geleceğini Cem Yılmaz açıklamıştı. Ama şimdi arada bir film var. Do Not Disturb olması lazım.
Evet, hatta yakın zamanda da çekimlerine başlıyorlar.
Hı hı.
Valla ben de merakla bekliyorum yani, heyecanla bekliyorum.
Siz kendiniz mi projeyi kabul etmek istemediniz yoksa hani başka projeleriniz olduğu için mi katılmadınız?
Şimdilik bir şey demesem daha doğru olur çünkü hiç belli değil yani aslında.
Hı hı. Hı hı. O zaman şeye dönelim.
Evet.
Bir yaz tatili de vardı aslında. Uraz Kaygılaroğlu, Cem Yılmaz İskoçya'ya gittiler aslında. Orada da kilt giydiler, etek giydiler. Gördünüz mü fotoğrafları, nasıl buldunuz?
Çok güzel görünüyorlardı hepsi. Harikaydı yani, ben bayıldım.
Hı hı.
Evet.
Ha, buyurun.
Oranın hani oraya özgü şeyleriyle birlikte ritüellerini yapmış olmaları, gezilerinin hakkını vermelerine bayıldım yani.
Hı hı. Hı hı. Bir yandan da Uraz Bey'in şu anda ojeleri de gündemde. İşte kızım için sürüyorum demişti, kullanıyor.
Evet, olmamalı bence gündemde.
Hı hı.
Çünkü hepsi normal şeyler. Kim ne istiyorsa onu giyecek ve öyle yaşayacak.
Hı hı.
Hepimiz de saygı duymayı öğreneceğiz. Birbirimize güler yüzle bakıp ne güzelsin, ne tatlısın, iyi misin, sağlığın yerinde mi diyeceğiz. Sonra da hayatımıza devam edeceğiz.
Kendisi de yapmış olduğu açıklamada zaten şeydi, beni üzdüler, kırdılar, işte ben buraya sıfırdan gelen bir insanım, neden beni şey yapıyorlar diye yargıladı.
<laughs> Nasıl dürtüyor seni? <laughs> Yani ben hak veriyorum kesinlikle Uraz'a. Bence çok güzel, çok da samimi bir açıklamaydı.
Hı hı.
Uraz'cığım yanındayım. Teşekkürler.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
<laughs> Sevgiler hepinize.
Sağ olun.
Sağ olun. Ayakkabılar, evet.
Evet, detaylar.
Detay alabilir miyiz? Detaylar. <laughs>